Yengem, iyi misin?
İyi, iyi. İyi olacak, daha iyi olacak Allah'ın izniyle.
Doktor ne dedi abi?
Temiz çıktı kanı.
Ha abi, sen de ifadeni alacaklar aşağıda. Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Yok psikosu.
Tahir. Allah'ım sana şükürler olsun yaşıyorsun. Sen iyi misin? Asiye ablam. Ablam. Ablam iyi misin?
İyiyim Eltucuğum, iyiyim. Biz Galelileriz. Bize bir şeycik olmaz.
Oğlum çok korkuttun bizi lan.
Yok bir şey devrem. İyiyiz işte. Sen buraya arabayla mı geldin?
Ha.
Versen şu anahtarını.
Hayırdır devem? Yolculuk nereye?
Uzatma devrem, ver dedim da. Nefes, sen bir gelsene benimle.
Asiye bacım iyisindir inşallah. Doktor bir şey dedi mi?
İyi, iyi. Tahlilleri temiz çıktı.
Senin ayağına ne oldu halamın oğlu?
Ne yapacaksın dayımın oğlu? Dağlık yerdir da. Düştük işte. Diken battı.
Kızım. Oh. Kızım. Asiye.
Baba.
Allah'ıma şükürler olsun.
Yenge iyi misin?
İyi, iyi merak etme.
Abi yenge iyi misiniz?
Yenge iyi misin? İyisin değil mi? Sana kötü bir şey olmadı değil mi kızım ben? Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun.
Mustafa dikkat et.
Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş.
Yenge gel. İyiyim, iyiyim tamam öyle.
Abi, siz bunu alın. Tamam aldım ha. Hadi götür Ali abini. Gel kardeşim. Yavaş kızım, yavaş, yavaş.
Mustafa.
Ha kuzum.
Bizim evimiz ne kadar güzelmiş.
Ne kadar güzel buradan böyle bakınca.
Asiye ablam. Hoş geldin. Çok geçmiş olsun. Hoş bulduk kuzum. İyiyim, iyiyim çok şükür. Bizim uşaklar ne yapar? Uyuyorlar. Öğlen uykusuna yatırdım ikisini de.
Haydi ya konuşmayın lan buraya. Fatih Murat! Bakın bakayım.
Geldik abi.
Heh. Şu arabanın anahtarını al oğlum. Çam mağarasının üstüne Sarpkaya'nın altına bir ev var. Abinizin arabasıyla benim araba oraya dur. Yalnız lastiği neyin patlak bir çekici bir şey ayarlayın halledin oğlum. Geçin arabaları ya buraya haydi.
Tamam abi.
Osman Hoca nerede?
Medreseye gideceğim dedi.
Geliyor babam geliyor haydi. Haydi.